Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Frag oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Frag oynuyoruz. Hadi bakalım oyunumuza başladık. Başlayabilirsek. Evet, başladık. Tamam. Karakterlerimiz bunlar. Mavi takım biziz. Kırmızı takım bizim düşmanlarımız. Şimdi bir karakter değiştirelim bakalım. Bu bizim kralımız abi. Benim favorim bu. Benim favorim bu. Ah, aha. İlk düşman abi. Bayağı bir düşman geldi bize. Ama ama abi biz bir kaçalım. Abi abi bize vuranlar var. Bize vuranlar var. Kim bize vuruyor? Var mı lan bana yan bakan? Arkadaşlar e, eğer bu şey eğer bu videoyu be, beğendiyseniz alttan like atıp abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın abone olun lütfen. En çok istediğim abone, tamam mı? Like da atabilirsiniz yani. Like da atabilirsiniz ama abone de isterim yani. Arkadaşlar lütfen. Bravo. Bravo ya. Bravo ya. Bu ne ya? Bu ne tip? Bu ne biçimlik? Crazy back. Hoppala, ne oluyor la burada? Hmm. Hadi ı ı. Şimdi bizden birisi var mı? Heh, evet evet benim şu kral kral şu bizim kral. Abi bizim şey mi dondu? Abi abi öl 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 abi. Öldürdük öldürdük öldürdük. Ne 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 ne. <coughs> Çok yaşa. Ne diyorum lan ben? Abi. Kendim kendi canımı dolduracağım. Oğlum seni öldüreceğim. Öldüremiyorum. Abi adam öldüremiyorum. Kaç kaç. Abi manyak mıyım lan ben? <coughs> Evet ben bir manyakmışım, onu anladım. Ya. Ya. Şimdi jetpack'i kullanacağım. Yeah. Oh my god. Let's go. Get up.
Arkadaşlar ben bunda bilerek öldüm. Aa. Ekraya bak. Abi ben bir atak yapacağım. Atak yapmamız gerekiyor. Abi hayır. Hayır, ne olmuş buna? Hayır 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 hayır. Abi yeniliyoruz. Abi. Abi atak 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 atak. Atak atak atak. Atak. Atak yapmamız gerekiyor. Atak atak. Evet, atak yaptık bebeğim. Ama atak ne işe yarıyor? Abi. Nasıl? Abi. Ne arıyorsunuz? Ha. Bravo. Ya yenildim ya. İnanamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bu sefer kaybetmek yok. Bu sefer yenmemiz gerekiyor. Bu sefer yenmemiz gerekiyor. Bir mi? Neyse. Evet, yine bir reklamlardan biri ama bu oynanan reklamlardan arkadaşlar. Doğru seçim yapmalısınız. Eğer yapamazsanız ölürsünüz. <clears throat> Neyse. De- devam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bazen böyle kaybetmeler olabilir. Hiç üzülmeyin yani. Bir de izlemeye devam edin. Lütfen bakın. Eğer izlemiyorsanız var ya sizi silahla sıkarım ha. Frag'daki gibi sizi bir silah sıkarım. Yani rica değil. It's crazy Mark. Abi öl, öl. Ben size ne yapacağımı bilirim lan. Ben size ne yapacağımı bilirim lan. Lan siz bizim daha kim olduğumuzu bilmiyorsunuz. Abi bu uzaktan atıyor da hani. Uzaktan mı atıyor? Neredesiniz? Aha aha. <laughs> Ne oldu? Abi. Gidenlerimiz var. Okey.
Abi ben şu an düşman takımın şeyini mi yap? Abi ben şu an düşman takımın atağını yapıyorum. Bizim hatamız nerede? Bizim hatamız var mı? Allah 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 Allah. Bizim hatamız nerede? Abi. Abi benim canım azaldı. Abi ben seni alacağım. Ben seni alacağım. Ben seni. Ne yapıyorsun? Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tamam. Tamam öldürdük. Şükür. Abi abi canım gitti. Abi neyse ya, yeniyoruz zaten. Yeniyoruz ama neyse ki yeniyoruz. He. Gelin buraya size bebeler size. Şimdi bu adamın ki, kim olduğunu göreceksiniz. Bu adamın kim olduğunu göreceksiniz. Abi canımız git. Öl gerizekalı. Gerizekalı. Öl. Abi, abi. Yendim. Nasıl yaptım? Yeah. Evet. Bas, can bas, can bas, can bas. Huzu buzu. Ne diyorum lan ben? Abi şu an biz öyle öyle yeniyoruz ki fark et. Arkadaşlar şimdi şöyle bir laf uydurdum bakın. İlk önce kaybederler, ondan sonra yenerler kardeş. Sen nesin lan sen? Abi bak bak geliyor geliyor. Oh my god, ağır çekim ve kazandık. Hep öldük ama nasılsa kazandık. Bazı kişileri öldürdük tabii ama neyse. Neyse fark etmez işte. Hadi devam ediyoruz. Arkadaşlar keyifli, eğer bu video keyifliyse lütfen abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, eğer söylediysem yine söylüyorum. Sizden ricam bu. Tamam mı? Hadi.
Hadi bakalım. Piki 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 pow, piki pow pow. Ben kimim? Ben neden uzaktan vuranım? Ya ben neden böyle birisiyim? Huzu buzu. Abi. Dat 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 dat. Abi ben. Abi sen ne yapıyorsun? Sen ne, ne yapıyorsun? Ha ha. Abi bir, bir şey soracağım. Ee, birisi vaz yorumları şöyle yazmış. Yani yorumlara mı yazmış, ne yazmış ben de pek bilmiyorum. Çünkü yorumları bilmiyorum. Salak mıyım lan ben? Arkadaşlar şimdi <clears throat> size bir önerim var. Şimdi ölen tekrar doğar ki ben öldüm lan gerçek. Arkadaş şimdi birisi yorumları şöyle yazmış. Çok reklam çıktığı için demiş ki abi ben sence sen sence bence sen e, bir daha video atma demiş. Ha, olabilir tabii. Yani biz biz bu videoluk işine daha yeni rastladık, başladık. Daha yeniyiz yani. Böyle şeyler olabilir. Abi bak bak. Bak böyle kişileri pek sevmem. Hadi gel. Gel hemen vur. Gel lan buraya gel. Abi manyak mı lan bu adam? Oğlum bu şeyin yapımcısı kimse var ya. Var ya öldüreceğim ha. Adamı öldüreceğim. Bir türlü kazanamıyoruz. Atak yapın da göreyim size. Ha, hadi atak yapın. Atak, atak. Ne olmuş atak yapın. Atak yapıldığında ne oluyor ben de pek bilmiyorum. Neden pek bilmiyorum ben her şeyi? Abi, abi herkes içeri girdi ama. Ba ba. Ba ba. Ba ba. Ba ba. Huzu, buzu. Ha ben burada boşu boşuna bekliyorum. Kule koruyucusu muyum lan ben? Düşmana hakla lan. La senden intikamımı alacağım lan. Gel lan buraya seni gerizekalı adam. Seni gerizekalı adam öl öl. Ölürsün böyle. Ölürsün böyle. Can doldurabiliyorsun. Ama ben de doldurabiliyorum. Ne olmuş? yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı.
Dıgın dırın dın dın. Abi. Dın.
Du, du, du.
Dı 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 dın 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 dın. Neresi? Abi nerede? Ve ağır çekimi aldık, kazandık. Abi, abi kazandık, kazandık. Hem de iki kişiye haklayarak. Ha, haklayarak.
Ben de birazdan kazanıyorum zaten.
Aa, iyi kazanıyorsunuz. Arkadaşlar bir tane daha şey yapıyoruz. E, bir tane daha savaş yapıyoruz. Ama bu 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 sefer ölmeyeceğim lan. Bu sefer ölmeyeceğim.
Adam gibi çıktı.
Bu sefer adam gibi oynayacağım lan. Adam gibi oynayacak mıyım pek bilmiyorum. Ama oynamayı deneyeceğiz. Allah'ım. Gelebiliyorsanız gelin. Gelebiliyorsanız gelin. Gelin hadi. Gelebiliyorsanız.
Hepinize selamlar muzlar.
Yalnız. <laughs> Abi bu sefer ben başka kişilerle de oynayacağım. Yani illa can dolduranla oynamayacağım ya. Abi atak, atak. Birisi mi uyuyor? Çık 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 çık. Gelin lan buraya. Siz. Ha. Kendinden büyük kişilerle uğraş lan. Ölün lan sizi gerizekalılar. Ölün lan, ölün. Kaçın lan, kaçın. Abi. Hani ölmeyeceğim demiştim ya ki ben öldüm lan gerçek.
Öldüysen neden ölmeyeceğim diyorsun?
Abi birkaç asır sonra. Abi, abi ben gerçek. Gerçek bu oyunda bug'a girdim. Ben gerçek bu oyunda bug'a girdim. Bu nasıl bir şey? Bu ne ya? Abicim sen kimsin de buraya giriyorsun? Sen kimsin buraya giriyorsun? Ha, böyle haklarız düşmana.
Kuleyi savunacağım ben. Tamam mı? Ben kuleyi savunacağım. Burada burada. Ne diyor? Aa, bu ne biçim bir şey? Abi ben şu an kime ateş ediyorum? Kime ateş ettiğim belli değil. Ha, neredesiniz? Neredesiniz? Oğlum bu sefer korkmuyorum lan sizden. Ölmek için geldik lan buraya. Hani ölmek için gelmedim dedim ya. İşte ben aslında ölmek için geldim. Abi neyse şu bir dakikada olsun da. Sizin hepinizi sizin hepinizi buzlayacağım. Buzumun tadına bakacaksınız. Ki gerçekten bende buz şey var. Abi bir şey soracağım. Şu can alma şeylerini geçtiğimizde neden can alamıyoruz? Ki Cizago da biza.
Te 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 bari bari bu ba pe pe pe.
Evet, kazanıyoruz bebeğim.
Bari be brr ba da bari be bu ba bu pe pe pe. Anne meni anne meni anne.
Kazandık.
E e u.
Evet. Evet. Kazandık. Arkadaşlar bugün e, bugün sizlerle birlikte frag oynadık. Evet. Videomuz bu kadar.
Kimseyle oynamadınız.
Arkadaşlar bugünkü oyunumuz bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.